Merhaba köfteler, haftalık G T A fırsatları ve e, diğer bedava oyunlar videomuzun bir diğer bölümündeyiz. Kasım ayına girdik biliyorsunuz. Kasım ayında Black Friday e, ve benzeri türevleri, yerli versiyonları mevcut. Bununla ilgili bir uyarı niteliğinde videom var. Son çektiğim video sağa sola bir yere de kart olarak koyarım. Onu izlemenizi tavsiye ederim çünkü e, bazen indirim ayağına çok sıkıntılı şeyler yaşanabiliyor. Hani e, daha bilinçli tüketim yapın ama tabii ki fırsatları arayın. Yani yılın bu dönemlerinde gerçekten güzel fırsatlar olabiliyor. Zaten bedava oyunlarda da fişek gibi giriyoruz şu anda. Hemen bakalım. Evet, G T A fırsatlarına bakacağız ama öncelikle bu hafta Humble Bundle'da Kingdom e, Classic bedava, bunu alabiliyorsunuz. Humble Bundle sitesini tavsiye ederim. E, Steam kodu olarak veriyor oyunları. Güzel oluyor yani, Steam'e ekliyorsunuz. Onun dışında Steam'in kendisinde de Kingdom Classic bedava, yani direkt olarak buradan da alabiliyorsunuz ama bunun hem ekstra kod olarak durabilir elinizde, birine verebilirsiniz, hem de e, belki bazen farklı şeyler olabiliyor. Yani bir D L C veya ekstra bir şey olabiliyor. Hani uğraşmak istemeyen direkt Steam'den alabilir. Zaten çok ilgimi çekmedi açıkçası e, grafikler. Baktığınız zaman pixel art e, iki boyutlu. Yani çok ekstra güzel olmadıkça ben öyle oyunlar oynamıyorum. Epic Games'te bu hafta bir bedava oyun gözüküyor. Dungeons isimli, Dungeons üç isimli bir oyun. Güzel bir oyuna benziyor. Ama ben her hafta iki oyun verdikleri için ve bu videoları tekrar tekrar çekmeyi sevmediğimden biraz araştırma yaptım. Ve ee, gördüm ki şu oyunda bedava olacak galiba. Wargame Red Dragon diye bir strateji oyunu. Bu hafta içinde bu oyunda bedava olabilir. Şu an için aldırmıyor, çok yakında diyor. Ama alabilirsiniz. Bu oyunları nasıl alıyorsunuz? Burada yükleye bastığınızda, şurada göstereyim. Burada bir yükle tuşu var. Buna bastığınızda görebiliyorsunuz. Bunu da çok yakında yazdığında tekrardan gösterelim. Kafam orayı kapatmış. Onun dışında bedava oyunlarda ilginç bir olay gerçeklendi. Apex Legends burada gördüğünüz gibi ee, şeye geldi, Steam'e. Oyunu Steam'den de yükleyip oynayabilirsiniz. Steam'e özelde içerikler veriyor. Aynı zamanda bunların hepsi Prime Gaming'de de mevcut. Yani Prime Gaming'de de Apex Legends'a, League of Legends'a, bu hafta Legends of Runeterra'ya geldi. Talep edildi diyor. Bakın talep edebiliyorsunuz. Rogue Company. Ee, bunların hepsi için geliyor. Zaten G T A için gelenleri G T A kısmında anlatacağız. Paladin vesaire vesaire. Burada biraz daha ilgimi çeken Apex için de gözüküyor buradan.
Burada birazcık daha ilgimi çeken bir şey var. Ee, Amazon bu oyun olayına birazcık fazla e, girişmeye başladı. Ve bu hafta verdiği oyunlar beş adet oyun verdi yanlış hatırlamıyorsam geçen haftaya göre. Hatta şöyle de gösterebilirim. Bu liste şu an alabildikleriniz. Ben eskiden beri aldığım için e, bazılarını şu an alamıyor olabilirsiniz az önce gösterdiğim yerde. Ama bunlar yeni ve özellikle Victor Vuran oyunu Türkçe. Yani oynayabileceğiniz bir oyun ama bu haftakilerin çoğu güzel. Geçen haftakilerden de Occupation'da bayağı güzeldi, The Occupation. Yani Prime oyunları tabii ki Prime tamamen bedava değil. Hiç kullanmadıysanız otuz gün denemeyi başlatarak bunlara bedava sahip olabiliyorsunuz ama sadece sekiz T L. Aynı zamanda da Black Friday olduğu için belki kullanırsınız. Yani e, Amazon'daki ücretsiz kargodan da faydalanma şansınız var. Ama onda dediğim gibi ben genelde yabancı Amazon'lardan getirtmeyi tercih ediyorum. Ne yazık ki sekiz liralık Prime oralarda geçmiyor, haberiniz olsun. Ama yine de bu sekiz liralık Prime'da bayağı bir şey geliyor. Özellikle League of Legends'ta yarın bir video çekeceğim. League of Legends'a yarın bir sürpriz geliyor altı kısımda. Gizemli bonusu veriyor. Ne olduğunu merak ediyorum. Şimdiye kadar hep kostüm veriyordu. Legends of Runeterra'nın gelmesi güzel oldu. Bir adet mor kart veriyor. Bayağı güzel bence. Yani sekiz liraya çok iyi. Ayrıca bir adet de Twitch Prime aboneliği veriyor. Bunu her yenilediğiniz ay farklı birine basabiliyorsunuz. Aynı kişiye basmak isterseniz de her ay gitmeniz gerekiyor. O yüzden de geçen aylarda basmış köftelerin tekrardan rastgele reis'e isterlerse tabii ki basmalarını e, iyi olur diyelim. Biz de kendimize böyle bir e, olay yaratmış olduk. Şimdi gelelim G T A'ya. Çok uzattın abi, ne primmiş bilmem ne diyorsunuz. Haklısınız. üç x'te çok hoşuma giden bir mod. Bunu bu yayında, yani şimdi biliyorsunuz ben bu videolarda hemen yayın yapıyorum. Yani bunu atacağım. Siz bunu izlerken yayın başlamış olacak Twitch'te. rastgele reyiz nokta com'a gidip bütün linklere bakabilirsiniz veya twitch nokta tv rastgele reyiz. Hemen gidin. Orada biz bu modu oynayacağız. Bu nasıl bir mod? İki kişi, biri ateş ediyor, biri sürüyor. Bayağı eğlenceli. Çok hoşuma gidiyordu zaten bu mod. Bir ara videosunu da çekmek istiyordum. Kısmet bugüneymiş. üç x ödülüyle bakacağız ama oyun modu zaten efsane. Çok güzel. İki kişilik. Ee, siz de bu kapışmalara katılabilirsiniz.
Onun dışında iki x ödüllerimiz nelermiş? Free Mode Events. Bu o kadar abartı değil. Yani Free Mode'da e, böyle helikopterle atladım, onu yaptım, bunu yaptım etkinlikleri. Asıl olay ne? Asıl olay bu haftanın motor kulübü işletmeleri iki x. Sonunda geldi. Bunker e, bayağı sık gelmişti ama motor kulüpleri pek gelmiyordu. Bu hafta artık bol bol satış server'ı açacaktır köfteler. Ben kendim çok gelemeyebilirim. Ama yani açılacağını tahmin ediyorum. K F T bire girmek için de Discord'umuza girin. Daha düzgün bir e, hafta. Bu arada mal satan köfteleri vurmuyorsunuz. Bakın çok e, sıkıntı çıkabilir. O yüzden böyle yapmayın. Tamam mı? Şimdi e, Biker Sell Mission'ları okuduk. Şeye bir kuru kafalı <laughs> şey gelmiş abi, çok saçma yani. Yani ben bunu kesinlikle almam zaten, çok işi, hoşuma giden bir cihaz değil de Thruster. Hani böyle bir desen gelmiş, isteyen kullanır. Bu güzel bir ödül. Çarktan çıkıyor. Cara Cara çok güzel. Arabayı geçen hafta denemiştim köftenin birinde. O hoşuma gitmişti. Güzel bir e, ödül ve aynı zamanda da bedava tabancalar var. Hiç tabanca almadıysanız on bir Kasım'a kadar silahçıya gidip tabancaların hepsini doldurabilirsiniz. E, bayağı bir arabada indirim mevcut. E, özellikle bu Desert Raid'i de alabilirsiniz. Ben Trophy Truck'ı tavsiye ederim. Trophy Truck'lı biraz yarış yapabiliriz. Ben bu arabayı çok seviyorum. Hazır indirimdeyken alın. Yani hani bugün hemen olmasa dahi kesinlikle bu yarış yapılacak. Şunu kesin alın veya bunu da alabilirsiniz. Bende bu yoktu. Bunu da e, koleksiyonuma eklemeyi düşünüyorum. Baya güzel. dört yüz K'ya falan düştü bu. Trophy Truck'da üç yüz K'ya düştü. Trophy Truck dediğim gibi yarış yapmak isteyeceğim araçlardan. H V Y baraj yani baya büyük bir araba ama arkadaşlarınızla kapışabiliyorsunuz. Arkasında el bombası, önünde şöyle bir minigun. Yani güzel. Ee, çok aşırı da büyük değil bu arada. Çok büyük dedim ama e, aşırı büyük değil. Orta kıvamda. Menace olan aşırı büyüktü. Yani ama hani birazcık e, gene de işlevi az olan bir araç. Çünkü çok kolay patlıyor ama olsun, fena değil. İsteyenler alabilir. Prime ödüllerine geliyoruz. Prime ödüllerinde ne diyor? Ee, iki yüz K veriyor her hafta. Ekstra dördüncü haftadan sonra bir iki yüz K daha veriyor. Hala gece kulübü bedava Vespucci kanaldaki kaçıranlar olduysa.
Araçlar değişmiş. E T R bir yarışlarımız zaten var biliyorsunuz. Koşup E T R bir alabilirsiniz. Bayağı iyi bir e, fırsat var yani E T R birde. Ben ikinciyi de mi alsam diyorum, diğer rengini falan. Ama yani hani yüzde seksen indirimle çok ucuza geldiğini tahmin edebiliyorum. Biz yüzde elli iken almıştık. Ayrıca yüzde yetmiş Starlink, L F yirmi iki Starlink'e bir indirim gelmiş. O uçakta fena bir uçak değil. Belki alıp bir inceleme videosunu çekebilirim bu hafta içinde. Bu hafta G T A güzel gidiyor. Özellikle yayında bayağı eğleneceğiz gibi hissediyorum. Yayına gelmeyi unutmayın. Prime ödülleri gecikebilir. O yüzden hemen Prime'ınızı başlatmanızda fayda var. Yani e, bu iki yüz K'lar erken gelmeye başlıyor ama bu indirimlerin tanımlanması biraz sürebiliyor. O yüzden unutmayın. Onun dışında yine e, Prime'ı kullanarak arkadaş sisteme gelebiliyorsunuz. Discord'umuzda direkt olarak bağlantı yapılıyor. Eğer Discord hesaplarınızı bağlarsanız rolünüz geliyor. Bir liste odası var. Oraya yazıyorsunuz nickinizi. Ben oradan ekliyorum. Gayet güzel bir sisteme oturttuk. Hafta sonu olan yayında, yani e, cumartesi günkü G T A yayınında biliyorsunuz o YouTube'da oluyor. Bu hafta için şey demiştik. Beni araçlarından istediğiniz birini modifiye ediyorsunuz. Beni de yapılacak bu modifiye. Yani e, ve araç yarışı yapacağız. Hani hem orada bir video çıkartmayı planlıyorum. Bütün Beni araçlarını görürüm diye. Hem de hani sizin için de güzel bir çalışma olur. Çünkü Beni araçlarını modifiye etmek bayağı keyifli. Bekliyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Ee, ve ayrıca yayınlara gelmeyi unutmayın. Linklerin hepsi rastgele reyiz nokta com'da var. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.